Bir genç kız vardı. Allah ona öyle bir güzellik vermişti ki erkekler şöyle dursun, kadınlar bile güzelliğiyle büyüleniyordu. Allah ona büyük bir dış güzellik nasip etmişti fakat ahlakı o kadar da güzel değildi. Bu güzelliği süslenip püslenerek ortaya çıkmıştı. Büyük hastanelerin birinde hemşire olarak çalışıyordu. Güzelliğiyle ve süsüyle insanları kendisine çekiyor, beğeniliyordu. Kim yanından geçse kokusunu içine çekerdi. Kaç genç adam ona aşık oldu, kaç genç kız ona benzeyecek diye kendini helak etti. Kız herkes için bir fitne sebebiydi. İnsanlar ona nasihat ediyorlardı fakat hiç nasihat almıyordu. Allah Azze ve Celle'yi hatırlatıyorlardı. Hatırına getirmek bile istemiyordu. Ona güzelliğin Allah Subhanehu ve Teala'dan olduğunu hatırlatmaya çalıştılar. Allah bu güzelliği istediği an geri alabilirdi. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Her kim ki kendisine ayetlerimiz hatırlatılır da onlardan yüz çevirirse, şüphesiz biz günahkarlardan intikamımızı alırız. Allah bu genç kadından da intikamını aldı. Onu tüm insanlara ibret olacak bir hale getirdi. Toprak ondan daha beterlerini kabul etmişken, Allah Azze ve Celle ondan daha günahkarların günahlarını örtmüşken, onu sırf insanlara ibret olsun diye gözler önüne serdi. Bir gün çalıştığı hastanenin koridorlarında kendini beğenmiş, güzelliğiyle övünür halde yürüyordu. Bir anda ayağa takıldı ve yüzüstü yere düştü. Oracıkta ölmüştü. Hem de o güzel yüzü yere çarpınca parçalanmış ve bütün güzelliği gitmişti. Bütün bunlar ona vurulan erkeklerin ve onun gibi olmak için çabalayan kızların gözleri önünde oldu. Ne büyük bir ibret. Genç kadın güzelliğiyle insanları büyülediği hastanede yıkandı ve kefenlendi. Daha sonra cenaze aracıyla hastaneden ailesinin bulunduğu yere defnedilmesi için gönderildi. Cenaze arabasının şoförü arkadan bir yanık kokusu aldı. Gittikçe şiddetlenen bir yanık kokusuydu bu. Kokunun kaynağını aradılar ve kızın bedenini yanmış halde buldular. Yüzü simsiyah olmuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Ateş ehlinden iki sınıf vardır. Henüz onları görmedim. Yanlarında sığır kuyruğu gibi bir şeyler taşıyıp onu insanlara vuran insanlar giyinmiş, çıplak kadınlar ki bunlar Allah'a taatten dışarı çıkmışlardır. Bunlar başkalarını da baştan çıkarırlar. Başları deve hörgücü gibidir. Bu kadınlar cennete girmek şöyle dursun, kokusunu dahi alamazlar. Halbuki onun kokusu şu kadar uzak mesafeden duyulur. Bir ailenin saadeti hayatiyesi, koca ve karı mabeyninde bir emniyeti mütakabile ve samimi bir hürmet ve muhabbetle devam eder. Tesettürsüzlük ve açık saçlılık o emniyeti bozar. O mütekabil hürmet ve muhabbeti de kırar. Öncelikle tesettür Allah'ın bir emridir. Bu emir yerine getirilmediği takdirde Allah'ın emrine karşı gelinmiş olunur ki bu da çok büyük bir cürüm ve günahtır. Bir insanın bela ve musibete maruz kalması içinse Allah'ın emrine itaat etmemesi yeter bir sebeptir. İlle de bir hikmet aramak gerekmiyor. Tesettür insan için fitridir. Açılmaksa gayri fitridir. Bütün semavi dinlerde ve medeniyetlerde elbise ve örtünmek zaruri bir fıtri bir ihtiyaçtır. Hürmet, sadakat ve güven sadece karı koca arasında değil, aile ve akrabalar arasında da cari bir husustur. Tesettür nasıl karı koca arasındaki hürmet ve güveni temin ediyorsa, yakın akrabalar arasındaki hürmet ve güveni de temin eder. Birçok sapkınlığının temelinde açıklık, saçıklık illetinin payı büyüktür.
Allah Teala Nur suresinin 30. ayetinde erkeklere harama bakmamalarını, 31. ayette ve kadınlara harama bakmamalarını ve süslerini kendilerine yabancı olan erkeklerden gizlemelerini emretmiştir. Resulüm, mümin erkeklere söyle, bakışlarını kıssınlar, edep yerlerini korusunlar. Onlar için temiz olan budur. Allah onların ne yaptıklarından haberdardır. Mümin kadınlara da söyle, bakışlarını kıssınlar ve edep yerlerini korusunlar. Açık saçık giyinen kadın, Allah'ın bu emrini tutmadığı için günah işlemiş olur. Bu şekilde giyinen kadınlara bakan erkekler de Allah'ın harama bakma yasağını çiğnemiş olur. Yani her ikisi de günahkardır. Burada erkeklerin kadınları veya kadınların erkekleri suçlaması gerekmez. Her bir birey kendi sorumluluğun bilinciyle hareket ederse herhangi bir sorun çıkmaz. Bazı kadınların açık saçık giyiniyor olması erkeklere onlara bakma hakkı vermez. Peygamberimizden nakledilen şu hadisi de unutmamak gerekir. Gözün zinası bakmaktır.